Var. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars'a kupa kasma serisine devam ediyoruz. Evet, bunun yani kanalımın ilk serisi gibi bir şey çekmiyordum. Ama bugün çekeyim dedim bir uzun aradan sonra. E, tamam oynayalım. Şimdi e, ben de bugün yeni girdim. Hatta bu ilk şeyim. Uzun zaman sonra girdim Brawl Stars'a, öyle düşünün. O skinler de güzel ama. Çünkü ben bu skin'i seviyorum. Altını da seviyorum. He, bu arada hızlı silahşör Edgar da gidiyor yarın. Size e, bugün onun detaylarını mı anlatsam ya? Yok. Evet. Aslında anlatabilirim de kupa kasma serisine devam edelim. Oha. Ay, özür dilerim de. Abi bu kadar görev biriktiyse ben demek ki iflasa gideceğim. Ciddi anlamda bu ne ya? Ben bu kadar görevi bir günde bitirsem herhalde e, yirmi elmas alırım. Onları da ne alabilirim? Yok ya bir şey dükkanda. Olsa da şaşırırım. Neyse. E, bugün kupa kasma serisi yapıyoruz. Şimdi hmm, bugün ne? Ha, altı yüz. Ya aslında bu da iyi de hani takımları şey birazcık katına çıkartalım da katına. Şimdi nerede oynayabiliriz? Kafatası serisinde bakın. Yani burada ne desem, ben şurada doğsam, bakın şurada, yani siz görmüyorsunuz da orada doğsam aslında burada ne alınır? Yani burası böyle keskin, yani açık bir harita değil. İçerisi dar ama dışarısı geniş biraz. Yani burada böyle keskin nişancı alınmaz. Ben bunu bir garantiye sokayım. Soka. Yani garantiyi alayım. Sonra ee, burada burada hmm, aslında ağır siklet iyi gider. Hani buralar duvar ya. İyi gider. Bir de atıcı değil gider. Hani şu köşeler var ya. Ya görüyor musunuzdur bilmiyorum da o köşelerden atabil atılabilir. E, aslında yani o, böyle ne desem, hani bir tane oyun vardır. Tan Tangram mıydı? Yok, Tangram değil böyle. Eskiden oyun o oyunu oynanıyorlardı. Onu çözemedim bir. Çözemedim.
Yani ona benzemiş. Yani burada Mike falan iyi gider de yok burada hani dar ya. Ortaya da alsam ortada nük. Şimdi o zaman seçeceğimiz karakter tabii ki de Rosa. Ee, dur ama ça hmm, şimdi çalılardan evet. Tamam, Rosa ile ilk bir başlayalım. Ama vallahi seçmek de zor ya buranın. Ne desem? Yani dediğim şeyin farkı da var. Bak örnek bak. Bir de burası. Ha bak Allah'ım ya. Yavaşlatamadım ya. Dur yavaşlatırım. Sen sen beni bir bekle orada. Sen beni bir bekle. Gözlüğümü e, seni seni bulacağım ve senin sana sana işkence çektireceğim. Bu kadar basit. An anlamadıysan da anlatayım. Gel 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 gel. Kaçıncı seviyesin? Gel. Kaçamazsın oğlum. Aa, abi şu aksesuarı da ama yok ya, ben aksesuarı kullanamıyorum, anlamıyorum ki. Adam aksesuardan kaçıyor ya. Kapatacağım. Ya şu derecede, tamam mı? Aksesuardan adam kaçıyor. Ama ben kaçamıyorum ya. Bu nasıl? Herhalde ben tutturamıyorum. Dur. Birisi çalıda olsa yani yakında birisi. Aha. Anda vanda. Atayım. Sen bir git zaten, sen beni oyun başında eliyordun. Sen eyvah gel. Ee, tamam oldu. İki yük mü? Ya, bize ne yapacağız? Anam! Dur ya dur. Şu ağzımı açmayayım da yani. Dur ya, ben buna ne yapacağımı anladım. Aksesuarı zaten iyi kullanıyorum. İflas edeyim daha iyi, dur. Dur şimdi bunun sırası. Ya e, bir de aksesuarını kullanıyor. Sanki aksesuarınla kaçacaksın ya. Şimdi kaç kupamızı, on kupayı aldık. üç bin beş yüz altmış yedi. Tamam. Şimdi bu garantiye soktuk. Yani garantiye aldık. Garanti. Hı. Şimdi ya görev kısmına neden geliyorum ya? Ya ben iyice demek unutmuşum. Şimdi aslında e, burada bir şey fark ettim. Hani aralar dar ya. Raf ya da Rico gibi şeyler alınabilir. Hani mantıken. Hem Raf'ın şöyle hem sekiyor. Hani sektiriyor mermilerini. Hem Hani atıcı gibi atıyorlar ya duvarın arkasına. İşte ultisini atıyor ama ultisini aldırmayabilirler işte. Rico örneğin. Rico burada daha iyi gider. Çünkü buralarda iyi sektirir ya o. Yani mermileri seker. İyi seker. Yani top gibi pıt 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 yapar. Ama hakikaten benimki de yüz sekmiş ya da. Birazcık sorun çıkabilir ama neyse. Ben Rico, ben Rico'yu da iyi oynuyorum ya genelde. Gel bakayım buraya, gel. Gel. Anam. Ölmedim. İyi. Ölmemem lazım. Bir de Rico'nun da en kötü tarafı şu. Aha. Bu varsa kesinlikle ilk önce bunu bir iflas ettirmem. Heh. Aa bak olduğu yere ulti atıyor ya da ne abi, ciddi anlamda zor. Kupalarda Rico oynamak bile saçma ya. En az bu kupalarda bir yedi ile yedi olacaksın ya. Şu kadar anam. Kaç kaç. Ama en iyi tarafı da e, hani keskin nişancı ya, e, yakın bak. Örneğin şuna uzaktan vursam, uzaktan vursam çok güzel. Ama zor ya bir yandan. Gel bakayım. Anam. Ya, ultiyi de boşalttık ya. Boşalttık. Gel. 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 Aa, baba baba. Gelme. Bak zamanımı harcama, gel. Adamsan gel. Yok ya bu Çin, bu Koreli mi ne? Zaten Türk savaşır. Atatürk ne demiş? Hayır. Atatürk ne demiş? Ben size e, savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum demiş. Ama bu ö, savaşıyorumu emretmiş. Oradaki adam da sizi ölmeyi emretmiyorum demiş ya. Zıt oldu bildiğin. Ama zıtın da birazcık da bir değişiği var. Neyse hadi. Şimdi e, burada ne alınabilir? Aslında şey olabilir. Hani ortadan dalır ya. Ya da bul gibi. Ha. İlk önce bir Daryl'la başlayalım. Daryl olur ya. Daryl adamdır. Benim serilerimde nerede, neredeyse onunla kullanıyorum ya. Yani güzel bir karakter. Ha, Edgar var. Dur şimdi Edgar'ı. Edgar sen orada bir dur. Tamam mı? Ben ortaya dalacağım valla. Şimdi sen orada yükünü al ki. A, pro. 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 Profesyonel misin oğlum?
Burada gitmiş adam pen... As... Baba, a- ana, öleceğim, öleceğim. Ölmeme, öl ölmek istemiyorum. Hah. Bir anda panik atak. Aa, ulti nereye atıyorsun? Ulti nerede? Ulti nerede? Ulti nerede? Ulti nerede? Kaç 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 kaç. Anam ortada kargaşa çıktı ya. Tamam kargaşa, ay kargaşa çıkabilir. Aa, bu onun mayını, adam kurtuldu. Kaç canlı kurtuldu? Yorumlara yazın. Allah aşkına kaç canlı kurtuldu? Adam o kadar o az. Hemen geliyorum. Sen bana roket atar atabilirsin. Evet, roket yağmuru yaptırabilirsin ama. Ba baba baba artiste artist artist. Adamın şaka. Aa ya öyle öyle gümlersin, ne oldu? Ama bu da bir onu bunu sayesinde birazcık şey yaptı. Kaçtı. Oh, gel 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 gel. Vay. Aslında Edgar'lar için de iyiymiş vallahi. Edgar'ların içinden geçtik ya Edgar'ın. Ama o Edgar birazcık sıkıntıydı hakikaten. Şimdi aslında bir şey daha fark ettim. Hani Daryl'ın ultisi de sekiyor ya. Hani fıçı. O yüzden yani bu da alınabilir. Ama o risklet. Ha, niye? Bu kim? Spike seçeceğim. İki. Ne yapayım? Spike'ı. Şimdi burada ne olabilir? Hani şunun bir mantığını açıklayalım. Ne olabilir? Yani atıcı alalım ha. Atıcıyı denemedik. Aslında ben atıcıyı almaktan birazcık korkuyorum. Niye? Bunların canı çok az ya. Ya tamam. Yani şunlar Mike'ın az. Sprout'un zaten Sprout atıcı değil. Sadece destek. Ama atıyor. Anladınız? Bu kim lan? Aa Nita, Nita, Nita gelme, gelme. Gelme. Ay kafayı. Ay bu yüzden atıcı almıyorum ya. Ya burası atıcıya bile sıkıntı. Buraya çift hesaplaşmaya gireceksiniz o zaman atıcıyla. Ben size bunu söyleyeyim. Aa, karlar olabilir bak şöyle. Hani duvarlar kısıtlı ya. Karda böyle pıt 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 gidiyor aynen. Kaz, e, madenci gibi kat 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 kat. Uzaktan alınca anlamışsınızdır yani. Yakında olsa pat pat pat. Yani o mantıkta. Şimdi lokumlar aşkına.
Oo, aşağı bir gidelim mi? Aşağı aşağı aşağı. Gel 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 gel. Gel. Aa, ne yapıyor? Abi adam adam ne yapıyor? Adam gitmiş. Gel. Gel buraya. Gel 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 gel. Gır gır gır. Oo, bir de geri gel. Bak şöyle an oğlum bir yok, rahatlık yok ya abi. Bir, dur arkadaşlar, bu çakallık yapıyordur. Niye her yani bak, satayım mı seni? Yok, satmadım. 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 Satmadım seni. Abi. Satmadım. Abi. Abi kafayı yiyeceğim, ben nasıl alacağım şunu? Ya Allah'tan sıfır kupa gitti. Abi çok zordu. Adamlar beni rushladı ya. Ya des almaz. Ha. Ha, aslında bu olabilir. Adam almış. Değil mi? Mayınlarda böyle bir kafesin içinde olur. Atarsın ya böyle sıkış. Var ya. Onun gibi. Bir de bu e, dar yerlerden sokuyor yani. Oklarını gel gel gel. Gel gel gel. Gır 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 etme. Eyvah eyvah eyvah. Özür. Özür abi. Abi. Dur. Dur. Biraz sakin ol şampiyon. Hop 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 hop. O mayını alırsın. Hı. Bak şimdi e, almaya gelecekler. Bak adam geliyor geliyor geliyor. Böyle gelirsin. Anlamaz. Aa! Bir kupa alayım ne olur. Allah'tan bir kupa aldım. O bile, o bile başarısızdır ya. Ya şimdi arkadaşlar artık diyeceğimi diyeyim mi? Artık birisiyle art çift hesaplaşmaya gireyim ya. Kaç kupa bu arada? Aa, benden yüksekmiş birazcık. Yani ne sanıyor anlamadım ki. Şimdi ben e, knockout'ta kasayım ya. Knockout daha iyi. Dur. Bugün beldesinin taşları. Hmm, buradan canlanabilir de. Ya yok ya. Burada keskin nişancılık olur. Bak ben size söyleyeyim. Burası tam. Aslında bunu alabilirdim. Yok ya. Bunu şimdi Jesse alınır bak. Jesse anlatab ama abi yine bir ya bunda bu kupalarda yenersem kanalıma abone olun, like atın, bildirimler için bu kadar. Ama isterseniz tabii ki de. Ama lütfen yeneceğinden yalvarıyorum yani.
Bak aha. Dar bu. Aha. Bun, bundan bahsediyorum ben de. Adam da karlanmış. Ha, dar boğaz için. Adam dar boğazdan. Dur lan, burada mı? Ha, gitmiş. Anam anam. Evet, bu bir de işte. Ana. Yapma yapma ya. Abi bunun tareti nedense bugünlerde O P ya, O P. Sevmiyorum ben bunun taretini ya. Abi ben bunun ne, Jess'in nedense e, şeyi O P. Anlatıp adam da Jess almış. Ha. Adam demek ki haritanın taktiğini maktiğini çözmüş. Ha, bu kadar da internetimi kopmuş. Yoksa yeni mi başlamış? Bak. Hakikaten O P ya. Biz öldüğümüzden sonra adamı öldürüyor taret. Ya bu kadar yani O P bir taret olsa hani mister P diyeceğim. Ama mister P bile değil. Aha. Gitti birisi. Gitti. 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 Panik atak. Panik atak oldum ya. Elim aa. Dur. Ay hemen şöyle kıstıralım. Hah, şimdi. Aylas, sen şimdi buradan hiç geçemezsin bak. Adam kendi yerinde mi korunuyor? Ya bak şöyle yaparsın, pıt pıt pıt. Nasıl iki bin vurdun ya? iki bin vurduysa Nita'nın sayesinde vurmuşuz, vurmuşuzdur. Benim tahminim bu. Gitmiş. Kimse artık. Ha, bu arada e, bu benim sınıf arkadaşım, söyleyeyim size. Ha bu arada abone olanlar Ajan oyuncunun yani benim kanalım e, neydi? Heh, kulübüme gelebilirsiniz. iki yüz kupa lazım. iki yüz kupa. Anlatabildiysem iki yüz kupa. Şimdi ha bir de artı gelene kıdemli üye hediye veriyoruz. Ha, bu herkes veriyor da. Yani gelene bu sürprizimiz. Anlatabildim? Yok ya, ben sekiz ya ben hiç kuşa sıcak bölge falan oynamadım ya. Bir oynayayım Colt'la. Ama risk olur ya. Yani risk olmasını istemiyorum ben. Ben riskten korku-, korkuyorum. Bir de burada e, burada da Colt gider. Duvarları kırmak için böyle kalma. Emiri sekenler yani. Anladınız. Rico, Raf. Hmm, neydi neydi unuttum. Hah, Daryl. Ya yine unuttum ya. Ya unutu unutu da ama ben de her şeyi unutuyorum ya.
Yenildik bak, bu oynam bot oynuyor. Bu yok. Yeni adam. Ya bittik oğlum ya. Bak abi. Adam oynamıyor ya. Oyna oyna. Şu anda üzülüyorum. Ağlayacağım. Ba ba ba. Bak biz sanki yemedik onu. Adam daha önceden e, döşese e, yani görmeyecek. Görmeyecektik. Abi iyi ki o gitti bak. İyi ki bak. İyi ki iyi ki iyi ki. Sen de gitmesen gittiniz. Evet ben de G G'yim şimdi. Ben siz. Aa. Abi bu neden? Ben abi. Ya çift hesaplaşmaya giriyor. Çift hesaplaşmaya giriyor. Al karlı. Adamların içinden geç ya. Bak. Saçma sapan bir karakter alırsan almış bile. Adama bravo bak. Adam buranın taktiğini çözmüş ama oğlum Carl al. Abi. Uğur siklet alırsın ya. Adam gitmiş en abi. Abi. Abi ben bu abi. Adam bak bu adam tısıyor ya. Tısma tısma. Tısma öleceğim. Abi yılanlar gibi tısındın. Ya. Adam ne yapıyor? Beni mi? Beni mi? Hemen şöyle senin böyle alırlar, böyle alırlar, şöyle alırlar. Tim. Neden Tim? Beni öldürüyor. Bak hala. Bak. Abi adam gitti gitti. Adam oraya saklandı. Ana. Ana kaç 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 kaç. Ee, o ne? Birinci olmam abi. Artık birinciliği bile unuttum. O Daryl'ın o kadar yükünü görünce artık iflas. Ha. on dört mü? Oğlum bizim adam hiç yük toplamadı bile. Aha. Görmüşler. Kaç, kaç, kaç. Aa, ben vuruyorum. Çık, çık. Aa, aa. Aa, adam iyi. Aferin. Aferin. Adam iyi kaçırdı. Cici, cici, cici bu. Cici. Abi şom ağzımı açmaktan geçtim. Hani niye ben şom ağzının birisiyim? Birisiyim. Yarın da yarın gelir mi diyor. Gelir ya. Gelir gelir. Ama saat on beş sularında gelir. Ben size bunu söyleyeyim. Yarın. Yarın da size bir tane video fikrim var. Bu video bittikten sonra zaten yayınlayacağım. Ha, uzun oldu birazcık, üzgünüm. Ama uzun videolar iftar için iyidir. Ha bu arada ben de oruç tutuyorum ya.
Oruç tutan Ramazan e, ayınızı kutlarım. Artı oruç tutanların Allah orucunu kabul etsin. Bak. Bunu da buraya sıkıştıralım. Anlatabildim? Tutanlara Allah iyilik versin. Hatta kabul etsin. Kabul. Kabul etsin Allah'ım. Ee, neydi neydi? Cennet kapıları açılır. Bak bunu unutmayın. Cennet kapıları açılır. Açılır. Ee, öldürme ama. Anam yüz, yüz dokuz stars. yüz dokuz stars. Ee, arkadaşlar yağmur yağıyor herhalde. Ee, bu video çekildikten sonra belki yağmayabilir. Ama şimdi pıs diye bir ses geldi. Oğlum neden sıkamıyorum ya? Ya. Abi. Abi yeter ama. Bu onun mayınına git. Ciddi anlamda git. Art ya bu şeri de ölür. Abi. Yedi yük oldum bile. Aa bak ulti burayı kırar. Burayı kırar bu. Ya da aa bak kırmıyordu, akıllı bu da. Abi. Ciddi anlamda yandık. Gel buraya. Oo, gel burayanın taktiği. Sen de gel. Sen de gel. Aa, gel hadi. Bak duvara kırmıyor bir de. Ha bak yanına gel. Baba baba kırmıyor. Ultisini kullanmamak için. Ha, mantıklıymış. Fortnite. Şimdi ee, nasıl yapsın? Aa, aa, hayır. Aferin, aferin. Hop, hop. Mermi. Aferin. Bak bu bu tam bir şey avcı. Aa, aa, aa. Şom ağzımı açmayayım. Şom ağzımı açmayayım. Aa, açmayayım. Açma. Allah'tan. Aa, Allah. Abi, abi çok ağzımı açtım yine. Arkadaşlar bu videoyu beğenip like atın, abone olun. Uzun olduğu için biraz üzgünüm. Alın size jeton katlayıcı, hatta gözünüzün önünde alıyorum. Videoya hoşçakalın, abone olun, bildirimler için ve kulübüme gelebilirsiniz.